Yoruldu bu. Çay içiyor. Timuçin kolay gelsin.
Ekrem abi bir film vardı hatırlarsan, Kemal Sunal'ın.
Evet.
Boğaz Köprüsü'nü satıyordu.
Heh.
<laughs> Biz de şu an çok tarihi bir yeriz. Yanlış anlaşılmasın. Tarihi satmıyoruz.
Bravo.
Tarihi Yarımada'da harika bir bina satıyoruz.
Doğru. Hatta şöyle biraz anlatalım. Şu gördüğünüz baca Mimar Sinan'ın ailesiyle yaşadığı orijinal evin ısınma ünitesi. Orayı İ B B B sanıyorum aslına uygun yapacak. Yıkmamış çünkü buraya bir temel atmış. Bak burayı yapacak ama burayı yıkmamış. Orada bazı orijinal taşlar da gözükebiliyor. İstanbul Müftülüğü. Şu sokağın dibi de Yeniçerilerin ağalarının ağa kapısı zaten. Yeniçerilerin garnizonu. Buradan toplanıyorlardı. Mesela kazan kaynatmak. Şu Tahtakale yokuşundan Mercan'dan aşağı iniyorlardı. Çemberli Taş'tan Sultanahmet Divan yolunda istemezük, istemezük, ulufe isterük gibi tarihi emareler burada oluyordu. Timuçin şu anda nereyi sattığını şu anda öğreniyor ve gülüyor. <laughs> Ama şöyle bak, çok önemli bir yerdesin.
Satıyoruz.
Şu da Cenevizlerin İstanbul'u gözetlemek için yaptığı harika bir eser. Yani Galata Kulesi dediğimiz olgu Cenevizlerin, şurası İtalyan mahallesi eskiden. Oradan Boğaz'ı son derece hakim gözetliyor. Arkalara doğru Maslak gökdelenleri. Tekrar ediyorum, öyle bir yerdeyiz ki, şunu normale alayım. Öyle bir yerdeyiz ki Mimar Sinan kalfalık eseri, ki bana göre ustalık eseri dese de sorun yok. Onun kubbesi daha büyük tabii ki. Ve yaşadığı ev.
Ek- Ekrem abi burası ne olur hemen söylüyorum.
Onun söyle.
Şu an bulunduğumuz yer otelin restorantı, Lebideria manzara.
Evet. Evet.
Giriş kat harika bir mağaza. Tahmin ediyorum on ve on iki tane de e, güzel bir oda çıkar. Harika bir otel olur burası arayanlara.
Eline sağlık. Tez zamanda. Hoşça kalın.